Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun, değil mi? Öyle öyle. Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu da. Dur bakayım, biraz konsantre. Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim. Şimdi sen ak. Şimdi sen. Şimdi sen ak. Ya sen hala benim. Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim. Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın? Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Ya sen... Vallahi. Dur bakayım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Ya. Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk? Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bil... Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.